Malum yarın 28 Şubat sürecinin 23. yılı. O dönemde Türkiye Kamu-Sen'de yönetici olarak bulunmam hasebiyle Türkiye Kamu-Sen'in 28 Şubat süreciyle ilgili açıklamasından kısa bir metin okuyarak sözlerimi sürdürmek istiyorum. Asker ve sivil her türlü dayatmaya karşıyız. Türkiye'de demokrasinin askıya alınmasına izin verilemez. Ara rejim heveslileri şunu bilmelidir ki demokrasi ve hukuk dışı her hareket karşısında Türkiye Kamu-Sen'i bulacaklardır. Yönetim kurulumuz bu açıklamanın arkasından 19 Haziran 1997 yılında bütün ülke genelinde kesintisiz demokrasi istiyoruz başlığı altında kitlesel basın açıklamaları yapmış ve kamuoyunda oluşan bazı sivil toplum örgütlerinin bu 28 Şubat sürecine destek vermeleri kınanmış ve bu onurlu mücadelenin içinde Türkiye Kamu Sen heyetinde bulunan bütün kardeşlerimi 23 yıl aradan sonra buradan kutladığımı ifade etmek istiyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.